Uf, hep aynı bölümleri koyuyorlar ya. Keşke çizgi film karakterleri gerçek olsa da onlarla beraber yeni bölümler çeksek. Dayı aldın mı ilaçlarımı?
Aldım aldım al. Otursan ben geliyorum. Ne yaptın lan?
Ettim işte.
Oğlum iç şu suyu, boğazında falan kalır, manyaklaşma.
Ah. Lan acaba Kral Şakir'le Bugs Bunny'nin bir bölümü birleşse ne olur? Dayım bilgisayardan anlıyor ne de olsa. Konuşurum onunla ya.
Yavaş ye oğlum, yavaş ye. Boğazından alacak.
Ama çok güzel yapmışsın dayı. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun tosunum. Hadi ye bakayım tosunum.
Dayı.
Ne var?
Dayı sen hani animasyon yapıyorsun ya. Kral Şakir'le Bugs Bunny'yi birleştirip bir animasyon yapar mısın?
Animasyon mu? Bak yeğenim. Animasyon yapmak zor iş. Benim de bir sürü işim var. Uğraşamam yani. Ama Hamza okuldan gelince beraber Tokatçı Deadpool çekeriz, olur mu?
Peki olur. O ne lan?